Kara para akladığı iddia edilen Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın yurt dışına çıktığı iddiaları büyük ses getirmişti. İkinci sayfa programına konuşan gazeteci Emrullah Erdinç, Dilan Polat ve Engin Polat'ın nerede olduğunu açıkladı. Detaylar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dilan Polat ve Engin Polat kara para akladıkları iddialarıyla Türkiye gündemini sarstı. Lüks yaşantıları ve kısa süre içerisinde yaşadıkları yükselişle eleştirilerin odağı haline gelen Polat ailesiyle ilgili şu an 4 ayrı soruşturma yürütülüyor. Tüm mal varlıklarına el konulan ve yurt dışına çıkış yasağı getirilen çiftin iş yerlerine geçtiğimiz günlerde maliye ekipleri baskın düzenlemişti. Yine geçtiğimiz günlerde çiftin yurt dışına kaçtığı iddiaları gündemi sarsmış, ardından bu iddiaların doğru olmadığı ortaya çıkmıştı. İkinci sayfa programına katılan gazeteci Emrullah Erdinç, Polat çiftinin nerede olduğunu açıkladı. Emrullah Erdinç, Dilan Polat ve Engin Polat'ın kaçmadığını, evlerinde olmadığını ancak Türkiye'de olduklarını söyledi. Dilan Polat'ın ablası Sıla Doğu'nun Boğaz manzaralı evi geçtiğimiz günlerde gündem olmuştu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.